Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Yes sir.
İşte o an geldi Pascal.
Ay, yine bir şiir ya.
Evet evet Pascal.
Of ya.
Sen pek hoşlanmıyorsun ama dinleyicilerimiz içerisinde şiir hastası çok kişi var, bak söyleyeyim. Bu programı sadece şiir için dinleyen var ya.
Kadir be. E sonunda var ya, onları da kendine benzettim.
Pascal, şiir direkt olarak söylenemeyeni söylemek. Şiir içimizde kalanı dışarı atmak. Şiir elma deyip avokadoyu anlatmak. Anladın mı? Onun için çok seviliyor.
Anlamadım abi.
Aman zorlama o zaman ya. Bugünkü şiirim coğrafya üzerine.
Nasıl yani?
Ee, sana Cibuti desem aklına ne gelir?
Hiçbir şey.
Peki Liechtenstein desem?
Hiçbir şey.
Bali?
Hiçbir şey.
Ha işte bu konuda bir şiir yazdım Pascal. Düşün, dünyada öyle yerler var ki onlar hakkında hiçbir fikrimiz yok.
Of.
Oysa orada yaşayan insanlar var. Onların da dertleri, tasaları, sevinçleri var. Ya düşünebiliyor musun Pascal? Dünyada yaşıyoruz ama dünyanın yüzde doksan beşini görmüyoruz. Bilmiyoruz. Olmaz böyle.
Ee?
Böyle bir duygu tosarması oldu. Satırlara döktüm.
Ay.
Hisli duygularımı kağıda aktardım. Ortaya da bu acayip iş çıktı.
Of.
Öfleme, öfleme.
Of ya.
Hadi yavrum. Hadi, hadi, hadi.
Hadi oku bakalım ya.
Efendim herkesin e, içindeki gezgine hitap etsin bu şiir. Güzel bir fon müziği alayım.
Geliyor.
Aa! Çok düşündüm olmuyor. Hafızam zorda. Ömrüm gezmekle geçti hep orada burada. Dünyanın her yerinde bir anım var da İzlanda deyince aklıma bir şey gelmiyor. Hollanda'dan çikolata aldırasım var. İsviçre Alplerinden oksijen doldurasım var. Ukrayna deyince hemen kal, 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 kaldırıma çıkasım var. Ama Honolulu deyince aklıma bir şey gelmiyor. Brezilya'nın misal meşhur Pelesi. Fransa'ya dikmişler Eyfel Kulesi. Honduras deyince Pascal'ın gelir gülesi. Liechtenstein deyince aklıma bir şey gelmiyor. Çok gezdim, çok dolaştım bilmem sayısı. Bazen yoldaşım oldu kutup ayısı. Malatya'mızda bile meşhur kayısı. Angola deyince aklıma bir şey gelmiyor. Tayland'da aşmıştım tüm limitleri. Mısır'da görmüştüm piramitleri. Japonya'da kırdım kiramitleri. Cibuti deyince aklıma bir şey gelmiyor. Okyanusları geçtim, göllerde yüzdüm. Dünya kültürünü imbikten süzdüm. Sarışını esmeri kumralı e, e, üzdüm. Surinam deyince aklıma bir şey gelmiyor.
Nasıl buldun Pascal?
Aklıma bir şey gelmiyor.
Aa, o zaman şiir sana geçti. Başarılı, başarılı.
Kadir beni de salak ettin. Onu diyorum.
Ya yıkıl sanattan nasipsiz Fransız çakması ya.
Of.
Neresi, nasıl bir Avrupalısını anlamadım. Bir de sanatıma çamur atıyor.
Ya git ya.
Aragaz.